Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık duran bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimi her türlü örgünüze rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Çünkü gerçekten yapımı da kolay, çok da şık duruyor ve her türlü dediğim gibi örgüye yakıştırılabilecek bir model. Ben modeli sizlere şöyle Alize Angora Gold ipiyle anlatacağım. Her zaman kullandığım tığımı kullanacağım. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Dilerseniz hemen ipimi yanıma alayım ve modelimizin yapımına geçelim. Şimdi dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için yine öncelikle belli bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimi çekmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi modelimizin zincir sayılarından bahsetmek istiyorum. Ben şimdi buraya bir tane kilit zinciri yaptım. Ardından bir tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şimdi bu on altı tane zincirimiz bir model için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İkinci modelimiz için. Yani on altı ve katları ve artı beş tane daha zincir hazırlayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. on altının katları artı beş zincir. Şimdi ilk sıramıza başlayalım. Hemen bir geriye geliyorum. Buradaki zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Diğer zincirimden yine sık iğne. Diğer zincirimden sık iğne. Şimdi bu sırada yapacağım işlem arkadaşlar, zincir sayılarımızı belirledik. on altı ve katları artı beş şeklinde. Ve şimdi bu zincirlerimizin bütün hepsinin üzerine bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Yani ilk sıramız zincir üzerine sık iğne şeklinde. Ben şimdi zincirlerimin üzerine bu şekilde sık iğnelerimi hepsini sonuna kadar tamamlayıp gelin ve diğer sıramıza devam edelim.
Evet arkadaşlar, bütün zincirlerimin üzerine sık iğnelerimi tamamladım. Ve şimdi artık modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Burada bir tane zincir çekiyorum ve modelimi döndürüyorum. Hemen bu ilk sık iğnemin dibine girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine yine bir sık iğne ve üçüncünün üzerine de sık iğne yapıp kenarda üç tane sık iğne yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneye girdim. İkili bir trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi iki defa doluyorum. Bir tane sık iğne yine atlayıp diğer sık iğneme iki, iki ve iki şeklinde alarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, yine tığımı ipimi iki defa doladım. Bir sık iğne atlıyorum diğer sık iğneme. Şimdi bir, iki, iki, iki şeklinde alarak burada dörtlü trabzan yapıyorum. Yani ne yapıyoruz burada? Trabzanlarımızı şöyle yukarı doğru çıkartıyoruz. Şimdi yine bir tane zincir. Şimdi bu simetriyi devam ettiriyoruz arkadaşlar. İki kere yine tığım ipimi doluyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. Bakın şuradakini yapıyorum. Yani bir, iki, iki ve iki. Dörtlüyü tamam tekrarladım. Bir zincir, yine iki defa doladım. Bir sık iğne atladım. Diğerine bu defa üçlü trabzan. Yine bir zincir, tığım ipimi tek doladım. Bir atladım, ikili trabzan. Bir tane zincir, bir tane sık iğne atlıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın şurada şöyle bir şekil çıkarmış olduk. üç tane sık iğneden sonra ikili trabzan, iki defa dola, üçlü trabzan, iki defa dola, dörtlü trabzan. Buradan devam ettiğimiz gibi bu defa geri sarıyoruz. iki defa dola, dörtlü trabzan, iki defa dola, üçlü trabzan, bir kere dola, ikili trabzan ve sık iğne. Şimdi buradaki sık iğneyi de aynı bu kenardaki gibi üçe tamamlıyorum. Ortada da yine üç tane yan yana sık iğnemiz olacak. Şimdi tekrar burada modelimizi kuralım. Hem üzerinden bir geçmiş olalım. Bir tane zincir, atla, ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doladım.
Bir zincir, bir atla, iki defa doladım. Üçlü trabzan. Bir zincir, iki defa dola, trabzanı dörtlüye çıkartıyorum. Bir, iki, iki, iki. Bir zincir, iki defa doladım. Dörtlü trabzanımı tekrarlıyorum. Bir zincir, iki doladım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Artık aşağı doğru iniyoruz. Bir kere zincir çektim, bir atlıyorum, bir doladım. İkili trabzan yapıyorum. Bakın yine o bombeyi verdik. Bir tane zincir, hemen bu kenar kısmına geliyorum ve sık iğne. Bakın ben burada bir tane sanırım fazla sık iğne yaptım. Hemen şöyle onu kapatalım. Sizler dediğim sayıyı kullanacaksınız arkadaşlar. Yani kaç? on altı ve katları ve beş zincir artı altını tamamlarsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ben burada bir tane fazla yapmışım. Hiç önemli değil. Bakın şimdi kenarda da yine üç tane sık iğne yaptım. Yani modelin kenar kısmında ve orta kısmında üçer tane sık iğne olacak. Şimdi modeli döndürdüm. Bir tane zincir çektim. Sık iğnemin tepesine girdim. Bir sık iğne. Devam ediyorum. Yine sık iğne. Yine sık iğne. Şimdi burada da gördüğümüz her boşluğa ve her trabzan tepesine. Boşluğa girdim, sık iğne. Trabzan tepesine sık iğne, boşluk, trabzan tepesi, boşluk, trabzan tepesi. Bu sıramız trabzandan sonra tıpkı şu ilk sıramız gibi sık iğne olarak devam edecek arkadaşlar. Ben şimdi bunu hemen sıranın sonuna kadar getireyim. Şimdi modelin diğer sırasını kurulumu yaparken kaydırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani modelimiz sürekli böyle gitmez. Çünkü bakın hiç bu şekilde ileri gitmelik bir model değil. Modeli kaydıracağız. Şuradaki düzlüğü dengeleyeceğiz bu sefer. Şimdi ben hemen buradan sık iğnelerimi yapayım. Ne demiştik burada da? Her zincir boşluğundan ve her trabzan sık iğne tepesinden sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Burayı da yapalım. Burayı da ve kenardaki son üç tane sık iğnemdeyim.
Evet, bakın şöyle bir şeklimiz oldu. Devam edelim. Şimdi diğer sıramızın e, kurulumunu yapacağız. Demiştim ya kaydırma yapacağız diye, o sırayı yapıyoruz. Şimdi burada kenar kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bu altı tane zincirimin beş tanesi diyeyim. Çünkü şu ortadaki çektiğimiz bir zinciri olarak hesaplayacağız. Bu yapmış olduğum beş tane zincir dörtlü trabzan görevi görecek. İki defa doladım. Bakın burada hemen şuraya giriyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye giriyorum. Buraya bir tanesi bu dörtlü trabzan, ikinci dörtlü trabzanımı buraya yapıyorum. Şimdi bir tane zincir, iki defa doluyorum. Bir atlıyorum, bakın trabzan tepesine denk getirerek buraya iki, iki, iki şeklinde üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir defa doluyorum. Yani burada modelin yarısından başlamış oluruz arkadaşlar. Yani şu şuradaki kenar zincir olmuş oluyor. Biz şimdi şurayı yapıyoruz. Yarım model demiştim ya. Bir defa doladım. Yine trabzan tepesine bakın denk getiriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Artık ne de sıra? Sık iğnelerde. Sık iğnelerde nereye denk gelecek? Bakın dörtlü trabzan ve ortasındaki sık iğneye üçlü trabzanlarımızı denk getiriyoruz. üç tane sık iğnemi de buraya hemen tepeye yapıyorum. Şimdi buraya yarım model kurduk. Kenara da yarım model kuracağız. Bu ortaya tam model kuruyoruz. Demiştim ya modelin düzgünlüğünü sağlayacağız burada diye. Bir tane zincir, bir doladım. Yine bakın sürekli trabzan tepesinden gidiyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. İki defa doladım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. İki doladım. Bakın neredeyim? Üç tane sık iğnemiz var ya. Bu taraftakine dörtlünün birini, bu taraftakine de dörtlünün birini kuracağım. Buradan da kopya çekip ilerletebilirsiniz modeli. Bu şekilde devam ederseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Modeliniz kalıp gibi çıkar ve o şekilde gider. İki kere doladım. Şimdi bakın buraya üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir doladım. Bu defa ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın yine nereye geldik? Bir zincir çektim. Bakın dörtlü trabzanlarımdayım. Şu ortadaki iki tanenin üzerine birinci sık iğnem, ortaya ikinci sık iğnem, diğerine de üçüncü sık iğnemi yaptım. Bakın dedim bir yarım bir tam model kurduk.
Bir zincir, ikili trabzandan başlıyorum. Bir zincir, iki defa doluyorum. Bakın trabzan tepelerine denk geliyor hep. Trabzan tepesine üçlü trabzanımı kurdum. Bir zincir, iki doladım. Hemen bakın sık iğnelerdeyim. Sık iğnelerin üzerine de zaten ne yapıyorduk? Dörtlü trabzanlarımızı yapıyorduk. Bir tane yine zincirimi çektikten sonra iki dolayıp en köşedeki sık iğneme de yine dörtlü trabzanımı yapıp buradaki yarım modelimi de kurmuş oldum. Modeli hemen döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı bir alt sıranın sık iğnelerini yaparken kullandığımız tekniği kullanıyoruz. Trabzan tepeleri, sık iğne tepeleri ve her zincir boşlukları. Buralardan sık iğnelerimizi yapıp bu sıramızı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Eğer sık iğneleri atlamazsanız arkadaşlar ve burada kodladığım gibi benim dörtlü trabzanları takip ederseniz, yani nerelerde dörtlü trabzan yapmışım onun üzerlerine de sık iğneleri yapmış mıyım diye kontrol ederseniz modeli düzgün bir şekilde ilerletebilirsiniz. Şimdi ben bu sık iğnelerimi de yapayım hemen. Modelimizi kaydırmış olduk zaten gördüğünüz gibi. Her zincir boşluğu, her sık iğne tepesi ve her trabzan tepesi. Şimdi şurada kenarda size bir şey göstereceğim. Sık iğne şeklinde devam edelim. Bakın buraya da girdim. Şimdi burada demiştim ya. Buradaki beş zincirimiz trabzan görünümü alacak. Buradaki bir zincirimiz de geçiş yaptığımız zincirimiz olacak diye. Şimdi burada nasıl yapıyorum sık iğnelerimi? Bir tane sık iğne zincir boşluğu için, bir tane sık iğne de trabzan tepesi için buraya bu şekilde iki sık iğne yapıp bitiriyorum. Bakın burada da aynı şekilde iki sık iğnemiz var. Yani o görüntüyü buraya da vermiş olduk. Şimdi modeli yine döndürdüm. Bakın şöyle bir şeklimiz oldu. Dengelemiş olduk bakın aradaki farkı. Şimdi ne yapıyorum? Bir zincir, kenarda üç tane sık iğne yapıyordum. Nasıl yapmıştık bunu? Bakın şurada kenarda üç sık iğne yapmıştık. Şimdi trabzan sıramız. İsterseniz ilk trabzan sırası yine beraber kuralım. Şurada kodlamalar vereceğim size. Bir tane zincir, bir defa doladım. Bakın buradayım, trabzan tepesinde. İkili trabzanımı yaptım. Bir doladım. İki sardım. Bakın neredeyim? Burada. Buraya üçlü trabzanımı yapıyorum.
Bir zincir, iki doladım. Bakın neredeyim? Üçlü sık iğnelerimde. İlkine ilk dörtlü trabzanımı yapıyorum. Ara zincirini sık iğne olarak geçiyorum. İki defa sardım. Bakın üçlü sık iğnemin diğerine de yine dörtlü trabzanımı kurdum. İki doladım. Bakın ikili trabzanımın üzerine üçlüyü yapıyorum. Burada bir doluyorum. İkilisini yapıyorum. Bir zincir ve bakın yine sık iğnelerime geldiğim yerde de dörtlü trabzanlarım var. Bu şekilde kodlayarak gidin arkadaşlar. Emin olun hiç sıkıntı yaşamadan modeli tıkır tıkır ilerletebilirsiniz. Bakın modeli model üzerinde bu şekilde kurduk. Yani model aslında şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş sırada kendini tamamlıyor. Şu sırayla da yeni modele başlamış oluyorsunuz. Bu şekilde ilerletiyorsunuz. Şimdi ben bu şekilde size Alize Angora Gold'da duruşunu göstermek için bu ipte yaptım. Bir de eğer bebek battaniyesi falan düşünürseniz eğer diye şöyle simli ipte, orta kalınlıkta bir ipte de diğerini hazırladım. Bakın ilerlettikçe böyle çok güzel bir görüntü alacak arkadaşlar. Şunu alalım arkadan ki daha net belli olsun. Bakın bu şekilde harika bir model olacak. Diğer yüzü de bu şekilde, arka yüzü. Ben iki yüzünü de çok beğendim arkadaşlar. Yapmış olsam iki yüzünü de kullanırım. Hiç problem değil. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır şekilde de anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yorumu, beğeniyi lütfen unutmayın.